Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir paket açılımı yapacağız. Ee, bugün bir şey aldım. Ee, tabii bunu şöyle bir şey. Bana buradan teyzeme gerçekten çok teşekkür ederim. Bir tane ne boş verin o kısmı. Şöyle popit aldım arkadaşlar. Bunun paket açılımını yapacağız. Ama ondan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açıp tümü derseniz beni çok mutlu edersiniz ve videolarımdan haberdar alabilirsiniz. Şimdi o zaman popitimizi açmaya başlayalım. Normalde short videosu, bunu short videosu yapacaktım ama şimdi ben e, şey böyle makasla keserken nasıl desem eller serbest falan falan yoktu. O yüzden şey olacaktı. Hani böyle hem videoyu basılı tutacaktım hem de açmam çok zor olurdu. <sighs> Çok heyecanlıyım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu on liraya aldım. Çok hoş. Çok hoş değil mi? Arkadaşlar bence gerçekten çok hoş. Bunu ben e, internetten istetecektim ama e, hani daha pahalıydı. O yüzden ben bunu oyuncakçıda gördüğüm için oyuncakçıda aldım. on lirayaydı. İşte Hakkari'den aldım. İsterseniz siz de böyle oyuncakçılarda bulabilirsiniz popitleri. Ben de böyle stres atıcı bir şeyler arıyordum. Baktım popit buldum. Hemen almak istedim. on liracık. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Görüşürüz.